Bu oturumda ben ilk konuşmacı olarak e, tırnaktaki renk değişikliklerinden bahsedeceğim. Bunlara nasıl algoritmik yaklaşabiliriz, e, onu birlikte göreceğiz. Bildiğiniz gibi tırnak, e, tırnaklar cansız yapılar değil, derinin uzantıları. E, diskolorasyon da bu renk değişikliklerine verilen isim. E, tırnağın kendisinin ve başka organların hastalıklarının kanıtı olarak tırnak renk değişiklikleri önemli olabilmekte. Burada görüyorsunuz yüzlerce, binlerce tırnak renk değişikliği olabiliyor. Ama bunlar hanımların isteyerek, bilerek, keyif alarak e, sosyal iletişimde daha ayrıcalıklı, farklı olmak için uyguladıkları tırnak değişiklikleri, egzojen tırnak e, renkleri. Bu da e, bizim tedavi etmek için uğraştığımız, kimi kez başarılı olamadığımız, E, sosyal iletimde e, insanları e, zorlayan e, değişik tırnak hastalıklarımızın görüntüleri. Renk değişikliği oluş mekanizmalarına e, algorik, algoritmik yaklaşımı değerlendirirken ilk basamakta e, bunlar acaba hangi mekanizmayla olmuşlar? Onlara bakmak lazım. Kapiller kan damarları içindeki pigmentler mi buna neden olmuş? Yoksa tırnak plağı üst yüzünün egzojen boyanması mı buna neden olmuş? Subungual bölgeye giren egzojen pigmentler mi buna neden olmuş? Bunların değerlendirilmesi lazım. Ama bizim en çok üzerinde durduğumuz konu tırnak plağı veya yatağında renkli maddeler oluşması ve birikmesi konusu. Kapiller kan damarları içindeki pigmentler e, bası ile soldurulabiliyor. Diğerlerinden farkı bu. Tırnak plağı üst yüzünün egzojen boyanması. Burada e, çeşitli boyama şekillerini görüyorsunuz. Bunlar e, proksimal kenarı, proksimal tırnak kıvrımının kenarına paraleldir. Egzojen boyalar kutikulaya komşu dar bir bölgeyi boyamaz. Bu e, ayrıca da önemli. Ve boyaları bir bisturi yardımıyla kolayca kazıyabilirsiniz. Ayrıca çözücü maddeler, aseton kullanarak bunları uzaklaştırabiliyorsunuz. Tırnak plağı üst yüzünün en sık boyayan egzojen maddeler burada gördüğünüz gibi dekoratif anlamda ojeler, saç boyaları, saçı boyarken tırnağın e, egzojen boyanması, potasyum permanganat hepimizin klinik pratiğimizde gördüğümüz boyama şekli, İşte e, fotoğrafçıların banyo malzemelerinden etkilenip tırnaklarının boyanması gibi örnekler verilebilir. Subungual bölgeye giren egzojen pigmentler e, ancak öykü varlığında ayırt edilebilir. Yoksa diğer pek çok pigmentasyonu taklit edebilirler.
Tırnak plağı veya yatağında renkli maddeler oluşması veya birikmesi dediğimiz vakit özellikle şu renkler e, öne çıkıyor. Beyaz, kahverengi, siyah, kırmızı, mavi, yeşil, sarı. Tek renk değişikliğine yol açan hastalıklarımız var. Bir de onikomikoz gibi çoklu renk değişikliklerine yol açan hastalıklarımız mevcut. Şimdi tek tek bunlardan bahsedelim. Beyaz renk değişikliği bildiğiniz gibi lökonişi olarak da adlandırılmakta. Çoğunlukla idiopatik olabiliyor ama bunun dışında çinko, kalsiyum gibi bir takım besinlerin yetmezliklerinde, tırnak travmasında, lupus gibi bir takım hastalıklara bağlı değişik ilaçların kullanımı, özellikle sitotoksik ajanlarla birlikte renk değişikliği olarak lökonişi karşımıza çıkabiliyor. E, farklı klinik özellikleri var lökonişinin. Burada gördüğünüz gibi total lökonişi olabilir, parsiyel lökonişi, e, enine ya da transvers dediğimiz lökonişi, longitudinal ya da uzunlamasına lökonişi ve punktat lökonişi. E, lökonişilerden e, tek tek bahsedersek alt sınıflamada e, trikofi, e, trikofitika dediğimiz e, lökonişi formu mantar enfeksiyonuna bağlı e, tırnak plağında oluşan beyazlık, yüzeyde kabalaşma, kırılganlık, etken trikofitonlar, fusarium türü e, mantarlar özellikle, e, distal ya da lateral başlayabiliyor bildiğiniz gibi ve bazı immünsüpresan hastalıklarda da karşımıza çıkmakta. Total lökonişi e, bir başka lökonişi tipi, e, yüzey değişikliği olmaksızın tüm tırnak plağını etkileyen bir beyazlık söz konusu. E, çoğunlukla herediter olarak biliniyor. E, tüm tırnaklar tutuluyor ve süt ya da porselen beyazı rengi bir renk tipik. Ayırıcı tanıda, tanıda e, tırnakta solukluk yapan anemi, ödem gibi diğer hastalıklardan ayırt edilmesinde yarar var. Longitudinal lökonişi, uzunlamasına lökonişi tipi e, beyaz bantlar şeklinde karşımıza çıkıyor. E, özellikle Darier, Hailey-Hailey ve periungual tümörlerde görülebiliyor. Darier hastalığında e, farklı bir şekilde e, bu bandın ucunda bir de çentik bulunabiliyor. Transvers lökonişi e, Mees çizgileri olarak da biliniyor. E, tırnak plağının bir yanından burada gördüğünüz gibi öteki yanına geçen tek ya da e, çok sayıda bir iki milimetre kalınlığında eğri beyaz bantlar şeklinde karşımıza çıkıyor. Nedenleri, bunlara çok girmek istemiyorum. Özellikle sistemik hastalıklarda Ayten arkadaşımız bunlardan bahsedecek ama işte konjenital bir defekt olarak olabiliyor. E, leprada, AIDS'te, e, kemoterapi e, uygulayan, uygulanan hastalarda, mikrotravmalar sonucunda özellikle ortaya çıkabiliyor.
Punktat lökonişi yine lökonişilerin son formu. Tırnak plağında beyaz noktalar görüyorsunuz. Kısa enine çizgiler şeklinde de olabiliyor. Özellikle e, manikür sırasında multiple travmalara maruz kalan hanımların tırnaklarında sıkça karşımıza çıkıyor. Alopecia areata'da da izliyoruz. E, lökonişi e, nedenlerinden Terry tırnağı dediğimiz durum, e, bu e, durum tırnak yatağıyla ilişkili bir durum. E, proksimalde geniş bir beyazlık var tırnak yatağında, burada gördüğünüz gibi. Distalde ise transvers e, kahverengi ya da kırmızı dar bir bant şeklinde karşımıza çıkan bir bant var. E, sistemik hastalıklardan işte sirozda, konjestif kalp yetmezliğinde, tip iki diabetes mellitus'ta bu durum karşımıza çıkabiliyor. Ama ileri yaşlarda herhangi bir neden olmadan da görüldüğü oluyor. Lindsay tırnağı ya da half and half nail ya da yarım ve yarım tırnak dediğimiz tırnak şekli yine tırnak yatağının keskin olarak ayrılmış e, olarak karşımıza çıkıyor. İki ayrı renk. Beyaz bir proksimal yarı burada gördüğünüz gibi ve e, pembe, kırmızı ya da kahverengi bir distal yarı olması yine kronik böbrek yetmezliği ve kemoterapi sırasında hastalarda oluşabiliyor. Bu grupta tırnak yatağı ile ilişkili e, lökonişi durumlarından Muehrcke e, çizgileri e, tırnak yatağında çift çift oluşuyor. Lunulaya paralel yerleşiyor. Burada gördüğünüz gibi. E, dar beyaz enine bantlar şeklinde. Özellikle kronik hipoalbünemi, kemoterapi ve travmada görülüyor. Şimdi e, lökonişilerden sonra kahverengi siyah renk değişikliği yapan e, renk değişikliklerini görelim e, algoritmik yaklaşımda. Bunlardan longitudinal melanonişi nedenlerinden bahsedeceğiz. E, bu longitudinal melanonişi uzunlamasına kahverengi siyah bant özellikle siyah ırkta çok yaygın görülüyor. E, deri tipi tip bir ikiye doğru döndükçe bunun görülme sıklığı azalıyor. Dolayısıyla kuzey ülkelerinde daha az, Akdeniz ırkında biraz daha fazla, zencilerde daha sık görülüyor. İleri yaşta yüzde yüz görülüyor e, zencilerde. Melanom olasılığını ekarte edecek hiçbir güvenilir histolojik ve klinik kriter yok bu gibi durumda. E, bir otör şöyle diyor, tırnağa güvenilmez, deri lezyonlarında tanıda kullandığımız hiçbir kurala uymaz. Buna dikkat etmek gerekiyor tırnaktaki longitudinal melanonişi değerlendirmesi sırasında. Ee, ırksal fizyolojik değişikliklerden bahsetmiştik. Belli ırklarda daha sık görülüyor diye. Laugier-Hunziker sendromunda, Peutz-Jeghers sendromunda ve malign melanomda tabii e, karşımıza sıkça çıkıyor. Onun dışında e, Addison ve Cushing'de, e, hipertiroidide, vitamin eksikliğinde B on iki, çeşitli ilaçların kullanımında, e, zehirlenme, arsenik zehirlenmesinde örneği, travmalarda e, subungual kanamada da benzer tablolar olabiliyor. Mutlaka ayırıcı tanısını yapmak lazım. E, özellikle melanomu bu anlamda değerlendirirsek mutlaka e, pardon, biyopsi almak lazım. Melanomda ayırıcı tanı yapmak için mutlaka biyopsi almak lazım. Renkte birdenbire koyulaşma, birdenbire genişleme, bulanık kenarlar, tırnak distrofisi varsa ve Hutchinson bulgusu varsa proksimal tırnak kıvrımına uzanan renk e, mutlaka biyopsi alıp ayırıcı tanı yapmak lazım. Kahverengi siyah renk değişikliklerden e, transvers enine melanonişiden bahsedersek eğer e, bu şurada gördüğünüz gibi e, kemoterapi uygulanan hastalarda sıkça karşımıza çıkmakta. Total melanonişi ise e, tüm tırnağı etkileyen melanonişi hali. Bu da kemoterapide yine görülmekte. Kırmızı renk değişiklikleri bir başka grubumuz. Buradan splinter hemoraji ilk e, örnek. Kıymık kanama e, da diyoruz. Tırnak altı kanamaya bağlı uzunlamasına kırmızı, morumsu, e, kahverengi çizgiler görülüyor. Distal kanama travmaya bağlı, proksimal kanama ise daha çok sistemik nedenlerle karşımıza çıkmakta. E, bunları şöyle bir bakarsak e, daha çok travmaya bağlı dedik ama onun dışında bası, psoriazis, P R P, e, pemphigus, onikomikoz, e, bakteriyel endokardit, trişinoz gibi değişik nedenlerle de splinter hemoraji oluşabilmekte. Kırmızı benek e, tırnak yatağında bir ila beş santim çapında kırmızı lekelerin olması, esas nedeni glomus tümörü. Yani nerede yerleştiyse glomus tümörü, onun plak üzerindeki imajı kırmızı bir benek şeklinde e, görülmekte. Burada olduğu gibi, burada olduğu gibi. E, ağrılı, dokunmaya ve ısı değişikliklerine duyarlı. Eğer matrikste burada olduğu gibi bir tümör varsa tırnak plağında yarılma, yarılma ve çarpıklık olabiliyor. Kırmızı lunula, e, sınırlı, e, lunulaya sınırlı e, koyu eritemin olması alopecia areata'da, psoriasis'te, vitiligo'da görülebiliyor. Liken skleroatrofik, e, kalp yetmezliği, e, lupusta, romatoid artritte, oral kortikoterapi kullanımı sırasında, sirozda, kronik obstrüktif akciğer hastalığında da görülebilmekte. Mavi renk değişikliklerine geldiğimizde e, tüm tırnağın mavi renk değişikliği oluyor. Başlıca nedenleri yine ilaçlar burada ve ilaçların oluşturduğu fix ilaç erüpsiyonu. Ee, örnek ilaçları görüyorsunuz. Siyah ırkta tırnaklar beyaz ırktan farklı olarak normal olarak da mavimsi olabilmekte. Bunu da göz önünde tutmak lazım.
Lunula mavi olabiliyor bazen sadece. E, o zaman da gümüş zehirlenmesi, yine beş fluorourasil e, dahil ilaçların e, araştırılması lazım. Hepatolentiküler dejenerasyon, methemoglobinemi, herediter akrolabial telenjiektezilerde de bu durum görülebilmekte. Mavi benek, e, mavi renk değişikliklerinden e, burada benekli mavi renk değişikliği ortaya çıkıyor tırnakta. Subungual kanamada ve malign melanomda olabiliyor e, benekler. Burada da gördüğünüz gibi hanımlar kendi istekleriyle benekli hale getirebiliyorlar mavi renkte tırnaklarını. Evet. Yeşil tırnak e, nedenleri daha çok biliyoruz Pseudomonas infeksiyonuna bağlı olabiliyor. Ama onun dışında küfe, e, küflere bağlı onikomikoz tablosunda da bu durum görülebiliyor. E, Pseudomonas e, aeruginosa paronişi, yeşil enine e, çizgilenmeler, burada paroniş tablosunu görüyorsunuz, enine çizgilenmeler ve yeşil onikolitik bir bölgeye neden olabiliyor. Sarı renk değişikliğine geldiğimizde sarı tırnak olarak adlandırılıyor. Bu durum psoriasis'te, onikomikozlarda, sarı tırnak sendromunda, tetrasiklin kullanımında olabiliyor. E, psoriasis'te bildiğimiz gibi e, tırnak plağı altında glikoprotein birikiyor. Sarımsı onikolitik alanlar oluşuyor. Yağ lekesi olarak görülüyor. Tinea unguium'da e, tırnak proksimaline doğru sarı hiperkeratotik longitudinal bantlar sarı diken görünümü veriyor. Sarı tırnak sendromunda tüm tırnakların sararmasına primer lenf ödem ve kronik akciğer hastalığı eşlik etmekte. Şimdi en sonunda toparlamak gerekirse bir algoritmik yaklaşım olarak e, tırnak renk değişikliği var. O zaman kapiller kan damarları ile ilişkili olabilir bu. Tırnak plağı üst yüzeye egzojen boyanması ile ilgili olabilir. O değişik oje e, görüntülerini hatırlayın. Subungual bölgeye giren egzojen pigmentlerle olabilir. Ama bizim için önemli olan tırnak plağı ya da yatağında renk değişikliği. Buna bağlı oluşan beyaz, kahve siyah, kırmızı, mavi, yeşil, sarı renk önemli. Buradan beyaz rengin e, görüldüğü durumlar, e, eğer plakta bir renk değişikliği varsa total lökonişi, longitudinal lökonişi, transvers lökonişi, punktat lökonişi, yatakta renk değişikliği varsa Terry tırnağı, Lindsay tırnağı, Muehrcke tırnağı. Eğer yüzeyde değişiklik kabalaşma ile birlikte bir lökonişi varsa lökonişi trikofitika. Ee, buradan devam edersek kahverengi siyah renk değişikliği varsa longitudinal melanonişi, transvers melanonişi, total melanonişi. Eğer kırmızı renk değişikliği varsa splinter hemoraji, kırmızı lunula, kırmızı benek. Ee, mavi renk değişikliği, mavi tırnak, mavi lunula, mavi benek, sarı tırnak ve yeşil tırnak olarak özetlenebiliyor. Teşekkür ederim.